Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tavuk göğsü tarifi paylaştım. Eğer bu yöntemle yaparsanız asla kuru olmayacak, sulu sulu olacak ve yumuşacık olacak. Aynı zamanda nar gibi de kızaracak. Benim en yıldız, en favori tariflerimden bir tanesidir. Deneyen herkes zaten çok beğenecek. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Öncelikle tavuk göğsünü incecik kesmem gerekiyor. Ellerimle iyice bastırdım ve keskin bir bıçak yardımıyla görmüş olduğunuz gibi incecik kesimini sağlıyorum. Eğer burada dikkat ederseniz hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız. Ellerinizle sadece çok iyi bastırmanız ve bıçağı da iyi hissetmeniz gerekiyor. Eğer dikkatli olursanız hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Tarifim 5 veya 6 kişiliktir. 1 kilo 200 gram tavuk göğsü kullandım. Misafirlerinize veya ev halkı için gerçekten de bu tarifi mutlaka deneyin. Çok beğeneceksiniz. Bizim mutfağımızda en çok pişirilen yemeklerden bir tanesidir. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoyu eğer beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda yine her zaman olduğu gibi kıymetli takipçilerimden yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Az önceki göstermiş olduğum yöntemle tavuk göğüslerini çok hızlı bir şekilde kestim. Bakın görmüş olduğunuz gibi incecik oldu. Şimdi geldik önemli püf noktasına. Biliyorsunuz ki tavuk göğsünü çok fazla tavada veya fırında da pişirecek olursak, çok fazla bekletirsek mutlaka kurumaya doğru gidecek. Hızlı pişmesini sağlamak için bu şekilde derin olmayacak kesikler atıyorum. Bu sayede hızlı bir pişirme işleminin gerçekleşmesini sağlayacağım. Bu şekilde lütfen çizikler atmayı unutmayın. Videomun sonunda da göreceğiniz gibi sulu sulu, asla kuru olmayan nefis bir tavuk göğsü pişireceksiniz. Aynı zamanda sporcular ve diyet yapan izleyicilerim de mutlaka bu tarifi denesin. Herkes tarafından çok beğenilen nefis bir tariftir. Tavuğun hemen sosunu hazırlamaya başlıyorum. Bir kaseye 1,5 yemek kaşığı yoğurt, 5-6 damla limon suyu, çeyrek bardak su, çeyrek bardak zeytinyağı. Bu arada çok iyi karıştırmak önemlidir. Sosun mutlaka pürüzsüz olması gerekmektedir. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ve baharatlar ilavesi yapıyorum. 1 çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber. Kırmızı toz biber çok güzel yakışıyor. 2 çay kaşığı kırmızı pul biber kullandım. Yarım çay kaşığı karabiber. Çok az miktarda zerdeçal kullandım. Ve yine çok az miktarda kaşığın ucuyla da kimyon kullandım. Yarım çay kaşığı kadar da kekik kullandım. Kekiği çünkü çok fazla kullanmayacağım. Servis esnasında bol miktarda kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama sadece baharatların birbiriyle özleşmesi için bir miktar kekik kullandım. Kekiği çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Hazırlamış olduğum sosa şimdi hemen kesmiş olduğum, inceltmiş olduğum tavukları koydum ve güzelce karıştırdıktan sonra üstünü kapatacağım ve bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğim. Velev ki bir gece boyunca dinlenmesi için vaktiniz yoksa en az 3 saat boyunca veya 4 saat boyunca dinlendirmeniz yeterlidir. Ardından pişirip afiyetle yiyebilirsiniz. Misafirleriniz için de bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten de çok beğenecekler. Pişirme tekniğini doğru uygularsanız sulu sulu, asla kuru olmayan, aynı zamanda çok güzel sosu olan bir tavuk göğsü yapmış olacaksınız. Zaten tadına baktıktan sonra tavuk göğsünü hep bu şekilde yapacaksınız. Gerçekten de çok iddialı olmuş olduğum tariflerimden bir tanesidir. Aradan bir gece geçti. Şimdi artık pişirme işlemine başlıyorum. İçinden birazcık aldım. Kızımın beslenmesi için tavuklu salata yaptım. Çok güzel oldu gerçekten de, sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi artık pişirmeye başlıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi soslarını da tamamen çekmiş. Böyle sosların çok çektiği için gerçekten de çok lezzetli oluyor. İçi sulu sulu oluyor. Asla kuru olmuyor tavuklar. Ben döküm tavada pişireceğim. Döküm tavayı yaklaşık olarak 10 dakika boyunca iyice ısıttım. Ardından bol miktarda zeytinyağı ilavesi yaptım. Ve şimdi hemen tavukları da artık tavaya dizmeye başlıyorum. Eğer böyle bir döküm tava kullanacaksınız, buradaki teknik çok önemli. Mutlaka 10 dakika boyunca tavayı iyi ısıtmak gerekiyor veya 10-12 dakika boyunca. Ardından da yağını verip etlerini bu şekilde dizebilirsiniz. Bu arada kesinlikle etleri hemen birden kaldırmayın. Zaten piştiği zaman tavadan kendiliğinden ayrılacaktır. Kolaylıkla etleri tavadan ayıracaksınız. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu arada teflon tavada tabii ki de bu tavukları pişirmek daha kolay oluyor. Yanmaz bir tavada sürekli çevirerek kısa bir süre içerisinde pişirebilirsiniz. Ama böyle dökümlü bir tavada mangal tadında oluyor. Çok lezzetli oluyor. Eğer döküm tavanız varsa bu şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa herhangi bir tavada da pişirme işlemini sağlayabilirsiniz.
Kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi henüz yeterince pişmediği için tam olarak tavadan ayrılmıyor. Birazcık daha bekleyeceğim. Ondan sonra tekrardan deneyeceğim. Evet, tavadan görmüş olduğunuz gibi yeterince piştiği için tavadan kolaylıkla ayrılıyor. Birazcık artı işareti vermek için yönlerini değiştirdim. İsterseniz sizler de böyle yapabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem çok sulu sulu hem de nar gibi kızardı. Dediğim gibi eğer tavuğu pişirirken çok fazla tavada bırakırsanız mutlaka kurumaya doğru gidecektir. O yüzden dikkatli olalım. Piştiği zaman da hemen tavadan alıp servisini yapabilirsiniz. İçi asla kuru olmayan, görmüş olduğunuz gibi sulu sulu nefis tavuklar yapacaksınız. Tavuk salatası da çok güzel oluyor. Dediğim gibi isterseniz ev halkı için veya misafir sofraları için de bu tarifimi değerlendirebilirsiniz. Ara ara yağlayalım. Ben zeytinyağıyla pişiriyorum. Ekmeği de güzel bir şekilde ısıttım ve artık servisini yapmaya başlıyorum. Pişen tavukları hemen servis tabağına alıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı ve de sulu sulu oldu.
Kızdırmış olduğum tereyağını da üstüne bir miktar döktükten sonra artık tabağım servis için hazırdır. Eritmiş olduğum tereyağını da üstüne döktükten sonra artık tabağım servis için hazırdır. Görmüş olduğunuz gibi etler nar gibi kızardı. Harika bir tabak oldu. Aynı zamanda kesinlikle kuru olmadı, sulu sulu oldu. 7'den 70'e herkes tarafından çok severek yenileceği nefis bir tarif oldu. Ben tarifime çok güveniyorum. Herkes gönül rahatlığıyla bu tarifimi, bu yöntemimi deneyebilir. Böylesine güzel, kolay, pratik ve de lezzetli bir tarifi sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.